Hoş geldiniz. Bugünkü basın açıklamamızın konusu şu. Zaten senelerden beri yaptığımız süren bir adalet mücadelesi var. Biz buna daha çok ivme kazandırmak ve bunu daha genişletmek, yani haksızlığa, adaletsizliğe uğrayan her kesimden insanı, herkesi katmak için yeniden bir kampanya düzenliyoruz. Yani aslında var olan kampanyamızı daha da genişleterek halka ulaşmak istiyoruz. Basına ve halkımıza. Ülkemizde en basit demokratik hakkın kullanımı gözaltı ve tutuklama sebebi sayılmakta, halkımız adaletsizliğin cenderesinde ezilmektedir. Emperyalizme göbekten bağlı olan faşizm, içeride ve dışarıda yaşadığı çelişkilerin kendisine yansımasını hafifletebilmek için halka saldırılarını yoğunlaştırmış, düzen siyasetinin önemli çarklarından biri olan CHP dahi gizli tanık iftiracı politikalarından kendisini kurtaramamıştır. Bugün ülkemizde adaletsizliğin yangınını hissetmeyen insan neredeyse kalmamıştır. Sırasıyla devrimciler, demokratlar, aydınlar, sanatçılar, siyasal iktidara düzen içi de olsa muhalif olanlar teker teker komplolarla, hapishanelerle, kuyu tipi hapishanelerle yüzleşmiştir. Adaletsizliğin yangını büyüktür. Bu yangından en çok zarar gören bizleriz. Evlatları kuyu tiplerine atılanlar, gizli tanık beyanlarıyla katledilenler, ailelerinden, sevdiklerinden koparılanlar, işlerinden atılanlar, en güzel yıllarını dört duvar arasında geçirmeye zorlananlar. İçerisinden geçtiğimiz bu tarihsel süreç gerçekten bağımsız ve demokratik bir ülke isteyenlerin üzerinde fırtınalar estirmiştir. Fakat bizim başka bir evladımız, vatanımız yok. Biz haklarımızla komplolara maruz bırakılmadan gerçekten bağımsız ve demokratik bir ülkede yaşamak istiyoruz. Adaletsizliğin yok olup gittiği, hiçbir çocuğun aç kalmadığı, Filistin'deki gibi soykırımla yüzleşmediği bir dünyada yaşamak istiyoruz. Biliyoruz ki bu talep yalnızca devrimcilerin veya demokratların değil, yoksulluğun, sefaletin, yozlaşmanın büyüklüğü altında ezilen, çocuğu uyuşturucu kullanan, maaşını kumara yatırıp borca batan, kendisine bir çıkış yolu arayan herkesin talebidir.
Biz sadece istemekle kalmıyoruz. Bu yaşanılası dünya ve insanlık için mücadele ediyoruz. Maruz bırakıldığımız komplolar, kapatıldığımız, havalandırması olmayan, havasız, güneşsiz, insansız kuyu tipleri bu mücadele nedeniyle karşımıza çıkmaktadır. Anadolu, güneşin doğduğu yer demektir. Biz adaletin güneşinin tüm Anadolu'yu ısıtmasını istiyoruz. Rabia Naz, Şenyaşar ailesi için adalet sağlansın. Haziran ayaklanmasında katledilenlerin, Berkin'in, Dilek'in, Günay'ın, İnanc'ın katilleri cezalandırılsın istiyoruz. Soma'da, Ermenek'te, 6 Şubat depremlerinde diri diri mezara gömülen halkımızın katilleri hesap versin istiyoruz. Gizli tanık yargılamalarıyla haklarında yüzlerce, binlerce yıl ceza verilen halk çocukları özgür olsun istiyoruz. Bu yargılamalara karşı adalet talebiyle başladıkları ölüm orucunda ölümsüzleşen Helin Bölek, İbrahim Gökçek, Mustafa Koçak ve Ebru Timtik'e iftira atanlar hesap versin istiyoruz. Hapishanelerdeki 1600'ün üstünde hasta tutsak ölüme mahkum edilmesin istiyoruz. Direnişin, mücadelenin, umudun türkülerini söyleyen Grup Yorum üzerindeki baskılar son bulsun istiyoruz. Kuyu tipi hapishanelere karşı direnen Serkan Onur Yılmaz ve süresiz açlık grevi direnişçilerinin talebi kabul edilsin istiyoruz. Biliyoruz ki adalet ya da adaletsizlik mevcut sistemden, dolayısıyla onun ekonomik altyapısından bağımsız değildir. Düzenin altyapısı nasılsa bir bütün olarak adalet mekanizması da ona uygun olarak biçimlenmekte, işlemektedir. Biliriz ki halklar adaletsiz yaşayamaz. Ancak ne yazık ki çok boyutlu adaletsizlikler yaşanmasına rağmen bu duygularda zayıflama ortaya çıkmıştır. Bunun pek çok nedeni vardır. En başta gelen nedeni ise halkın örgütsüzlüğüdür. Yine düzenin kendisine dayattığı seçenekler karşısında kendi çıkarlarını temel alan alternatif görememesidir. Bununla birlikte düzenin ideolojik, psikolojik saldırıları, faşist terörü karşısında kendisini çaresiz görmesidir. Zaten o nedenle bize düşen görev halkların içinde bulunduğu bu durumu tersine çevirmektir. Unutmamalıyız ki adalet duygusu zayıflayan bir toplum çürümekten kurtulamaz. Biz Anadolu'yu ve halkımızı çok seviyoruz. İnsan sevdikleri için mücadele eder. Biz de öyle yapıyoruz. Adaletsizliğin yangınından en çok zarar görenler, yangının büyüklüğünü en çok hissedenlerdir. Bu yangını söndürecek olan biziz.
Tüm halkımızı adaletsizliğe karşı yürüttüğümüz mücadelenin bir parçası olmaya çağırıyoruz. Hak bilincini, demokrasi bilincini, bağımsızlık bilincini Anadolu'nun her köşesine yayacağız. Binlerce yıl boyunca dövüşe dövüşe kazandığımız hakları faşizme teslim etmeyeceğiz. Adalet istiyoruz, alacağız.